Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Kaya, Ferit ve Seyran'ı ayırabilecek mi? Seyran, Pelin'in hamile olduğunu öğrenecek mi? Şahmuz yani Pelin'in dayısı gerçekleri Halis Ağa'ya anlatacak mı? Seyran ve Ferit boşanacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler. Kaya, Ferit ve Seyran'ı ayırabilecek. Seyran, Pelin'in hamile olduğunu öğrendi. Şahmuz yani Pelin'in dayısı gerçekleri Halis Ağa'ya anlatacak. Seyran ve Ferit boşanacak.